Hoş geldiniz. Bugün size arkadaşlar e, kalp ameliyatı oynayacağız. Yani güzel bir oyuna benziyor. Hiç oynamadım ama güzel bir oyuna benziyor gerçekten de. Bakalım ne olacak, ne yapacak. Burada denemeyin ha diyor yani. Bugün hastamız Joya. Zayıf bir kalbi olduğu için kendi yaşını çocuklarına diyor. Tamam neyse. Geç. Joya'nın kalbini e, şey yapacakmışız. Düzeltecekmişiz. Stetoskop alalım. Şuraya bastıralım. Tamam doktor, hadi Joy'u ameliyat odasına alalım. Bu üç odadan biri olması lazım. Şu. Başlıyoruz. Göğüs bölgesi sterilize etmeniz gerekiyor. Sterilize nerede? O yüzden kıskaç diyor. Pamuk diyor. Tamam. İyot çözeltisine batır diyor. Ve boya diyor. Cildini boya. Ondan sonra şimdi Joey'nin göğüsüne bir çizgi çizeceğiz. Bu kaleme bir kaleme ihtiyacım varmış. Ya puan kaybettim, görüyor musun? Şu kalem sandım. İlk kesme işleminin zamanı geldi. Neşteri al. Harika bir kesik oldu doktor. Kesik bazı damarlarda küçük bir kanamaya yol açtı. Bu durumu düzeltmek için yara yakma aletini kullanın. <clears throat> Ee, yakacağız yavaş yavaş. Yaktan sonra lan bir hastanın canı acıyabilir. İyi çıkar diyor. Deriyi ve kasları ayırıp göğüs kafesini ortaya çıkarmak için bir penseye ihtiyacımız var. Pens. Ben pens pense diyorum. Lan kalbine bak adamın. Oha damara. Ah. Pekala, şimdi başka bir pens al ve bunu kullanarak kesiyi biraz da daha aç. Pens. Açıyoruz. Ee, kesme zorunda kalıyoruz. Kemik makası. Kemik makası makası mı çıkmış lan? Oha. Evet, evet. Çok iyi doktorum. Kısırı kullanarak tüm kemik parçalarını çıkarmanız gerekiyor. Kıskaç nerede? Bu adam nasıl yaşıyor kemikleri böyle ya? Allah. Ee, teli kullanarak sinirleri yolumuzun üzerine kaldırmak gerekiyor. Sinir damarlarını. Allah Allah. Tel.
Evet. Nakil sırasında Joe'ye bu kalp pompalanan cihazı takacağız. Aşağıdaki sıraya göre giderek tüpleri renkine göre eşleştir. A tüpe başla. Nasıl yani? Ha, kırmızı kırmızıya anladım şimdi. Şimdi anladım. Maviymiş. Yani ben de bu ne lan böyle, ne diyor bu? Güzel. Çok iyi gidiyorsun doktor. Sağ ol canım, sağ ol, sağ ol. Lütfen tüpleri yerleştir doktor. İyi çıkardın. Bunu da buraya yerleştireceğiz. Çok iyi doktor. Teşekkürler Türkiye. Teşekkürler Türkiye. Gurur duyuyorum size. Çok iyi doktorsun. Teşekkür ederim. Çıkalım mı? Şimdi Johnny kalbini çıkartıyoruz. Bu oha. Keskin uçlu makas. Şöyle. Kesin damarı tüpe bağla. Keskin uçlu makası al. Damarı kes. Keskin uçlu makas yine. Oo. Ha, bunu buraya takacağız. Evet. Tam. Evet. Ee, keskin uçlu makas. Hadi oğlum. Hadi oğlum, yapabilirsin. Evet. Şimdi. Oha lan. Tamam, şimdi yeni kalbin hasta, hastanın göğsüne boşluğa yerleştir. Yuh. Bana biraz saçma geldi ama neyse. Güzel bir oyun bence. Harika oldu. Şimdi ne yapacağız? Şimdi iğne dikmemiz gerekiyor. İğne. Nasıl iğne lan bu? Hemen dikiyor. Teli kaldır. Evet, yavaş yavaş ameliyat bitiyor. Kemik parça yine yine kıskaç. Kıskaç neredesin? Ha. Bunu buraya takıyoruz. Bunu buraya. Bunu buraya. Evet oldu. Hadi lan, hastayı kaybettik şimdi ha. kırk saniyemiz var, oha. Çok iyi doktor. Şimdi ne yapacağız lan? Kemik zımbası. Adamın ölmesine otuz saniye kaldı. otuz saniye sonra iyileşmez, adam ölebilir. Baksana. yirmi saniye. Lan basamıyorum. Evet. Adamı zımbalıyoruz resmen. Ee, kemik teli. Ha, kemik tutalı işte, ben kemik teli diyorum.
Adamı tutkalladık lan resmen. Tahta gibi. Altı. Hadi lan söylesene bir şey oğlum ya. Kadın niye bekliyor? Pensleri kaldır. Ya Allah kahretsin tamam mı doktor söyle. Allah belanı vermesin. Geç söylüyorsun adam tabii ölecek. Kütüp ben neyse. Ee, bu sefer yapacağız dostum. Bu sefer yapacağız. Hep senin yüzünden. Hep senin yüzünden doktor. Allah belanı vermesin tamam mı? Hep senin yüzünden. Salağa bak ya. Şöyle dostum özür dilerim ha. Bu mal yüzünden öldü. Kaç nerede? Kız kaç nerede ya? Sinirlendim şimdi ha. Hadi ezberledim ama vallahi. Meşleri alıyoruz. Şöyle kesiyoruz. dört dakika zamanımız varmış. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Evet. Şimdi pens. Bir pens daha lazım. Şimdi kemik göğüs kafesi Johnny'nin kalması. Lan nerede ben nerede şimdi? Evet. Şimdi tel. Burayı da anladım. Hadi ya salak doktor hadi. Da yavaş bu kadın ya. Ee, oha ya. Şimdi keskin makas alıyoruz. Kesiyoruz böyle değil mi? Damarı kestik. Tekrar keskin uçlu makas alıyoruz. Kesiyoruz buradan. Bunu buraya koyuyoruz. Lan yanlış şey aldım. Tüh. Hasta ölecek şimdi yine başıma bela alacak. Lan adamın karbası azaldı. Keskin uçlu makas nerede? Çok yavaşım ya.
Bu, bu adam. Aha. Tamam, kalp atışları yükseldi şimdi. Lan hızlı olsana salak doktor bu kadın ya. İğne dik. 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 Tamam. Teli kaldı, tel kaldı, tel kaldı. Hadi. Hadi oğlum. Kaç nerede lan? Lan var ya, bu sefer kaybedersem var ya. Yiyeceğim belasını bu oyunu. Lan söylesene salak kadın. Bekliyor salak gibi ya. Lan hasta ölecek şimdi hadi. Heyecanlandım şimdi ha. Süre penseye mi kalacağım şimdi? Tamam hadi dostum. Hadi oğlum. Yine. Hadi lan hadi. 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 Hadi oğlum. Hadi lan. Evet. Sağ e, doktor ameliyat çok başarılı geçti. Eminim hasta tamamen iyileşecek. Hatta eskiden çok daha iyi olacak. Koşup oynayabilecek ve isteği spor yapabilecek. Teşekkürler Türkiye. Lan Joey nasılsın? Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tür değişik oyunlar işte oynuyoruz bazen arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.